İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine sevgi ve sabırla öreceğim bir modeli göstereceğim. İstediğiniz her şeyi yapabileceğiniz bir model. Yastık, televizyon battaniyesi, supla, runner, yani ipine göre istediğiniz yerde uygulayabilirsiniz bu modeli. Ben çok seviyorum. Şimdi hemen başlayayım. Renklerde elimde kalanlarla şu anda denemek istedim. Bunlar çok güzel tonlar. Tığım benim kullanacağım ipe göre 2,5 olması gerekiyor. Numarası silinmiş. 2,5 arkadaşlar bu. Numarasını gösterecektim ama biliyorum silinmiş numarası. Şimdi hemen normal bildiğimiz aslında sihirli halkayla da başlanılabilir. Ancak ben onda kayma, yürütüp bağlama sıkıntıları yaşandığı için zincir çekerek başlamayı tercih ediyorum. Daha önce pikselde de göstermiştim. Tıpkı onun gibi başlıyorum. 5 zincir çektim. Hemen ucundaki son zincire batarak bağladım ve 3 zincir çektim tekrar. Ben arkadaşlar 2 tığla çalışıyorum. Bir de elimde böyle bir tığım var. 6 numara 1.4 milim. Bu tığ yani böyle çok sıkı olan yerlerde kullanmaya, yani genelde 2 tığ kullanıyorum. Biri normal kullandığım, onun dışındaki de incesi. Yani böyle yapmanızda fayda var. Ben biraz sıkı yapabiliyorum çünkü. Şimdi bildiğimiz trabzanlarla, ikili trabzanlarla gördüğünüz gibi aynı deliğe batarak aralarda 2 zincir çekiyorum. Şu ipi de şu şekilde yürütüp sonra keseceğim. 2 zincir. Tekrar aynı yere.
2 zincir. Tekrar aynı yere iki kez de çekiliyor trabzanlar. Bu ipimi keseceğim için arkada tutuyorum. Şimdi buradaki püf noktayı size göstereyim. Arkadaşlar genelde ortadan, köşeden, her taraftan başlanıp bitirilebiliyor. Ancak benim yapacağım hiç birleşme yeri gözükmeyecek. Bu şekilde alıp son trabzanın, yani ilk başladığım trabzanın tepesine batıyorum ve çekiyorum. Bu şekilde bu köşeyi birleştirmiş oldum. Yani ek yeri belli olmuyor. Bu şekilde çok güzel duruyor. Şimdi aynı şekilde 3 zincir çekiyorum. İkili trabzan. Tekrar ipliğimi attım. İkili trabzan. Burada bir zincir. Bundan sonrakilerde bir zincir. Sadece köşelerde 2 zincir çekiyorum. Aralarda birer zincir. 1, 2, 3. Burada 2 zincir. Evet. Tekrar aynı yere bu köşe oluştu. Tek zincirle diğer köşeye geçiş yapıyorum. 1, 2, 3. 2 zincir. Tekrar 1, 2, 3. Bir zincir. İpler düğüm oluyor. Ve sonuncu köşem, bağlamadan önceki son köşe bu. Üçüncü, 1, 2, Bir zincir. Evet, son birleştirme yapacağım son köşeye geldim. Hemen orada da üçlü iki kez de çekip üçlü trabzan yapıyorum. Ve daha önceki yaptığım gibi ancak bir değişik durumu da göstereyim hemen. Şimdi devamında kullanacağım yeşil ipimi aldım. Buna bir zincir çekiyorum. Hazır. Şimdi burada ne yapacağım arkadaşlar? Yine bağlayıp bu uçtaki ilk trabzana batıyorum başladığım. Ne yapıyorum? Alıyorum. Bunu ikili trabzan yapacağım burasını. Şimdi ip değişikliği olacağı için hemen bunu alıyorum. Geçiriyorum ve sıkıyorum. Şimdi bunu yürüteceğim. Kesmeden arkadaşlar, zaten devamında kullanacağım için şimdilik kesmiyorum. 3 zincir, aynı yere batıyorum. Bunları arkada yürütüp gizleyeceğim. 3 zincir, 2 üçlü trabzan yaptım. 3 zincir ilk baştaki bir trabzan, 2, 3 trabzan oldu. Şimdi bir zincir çektim. İpliğimi atıyorum. Burada boşluktaki ikili trabzanla dolduruyorum. Bu boşluğu hemen önümüze gelen ilk boşluğa. Sonrasında iki ip atıyorum, ikili, bir önceki ikili yaptığım yerin bir önceki ilk yaptığım trabzanın ortasındakine geçiyorum, alıyorum ve 2, 3, 4. 4 kez de çekiyorum. Şimdi yine ikili trabzan, bir zincir ve hemen köşeye geliyorum. Köşelerde değişen bir şey yok. İkili trabzan. 3 tane ikili trabzanla dolduruyorum burayı.
1 2 zincir. Şuradaki ikiliyi yaptım. Benim açık rengim. Buradaki sarı. Sarıdan sonraki yeşildeyim şu anda. Bu da yeşil ancak farklı. Zaten bu ipler de farklı. Bu ipler çok lif ipleri bunlar. Ben bunları hemen örneği çıkartmak için yapmıştım. Gördüğünüz şu sırayı yapıyorum şimdi. Köşeyi oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum ve sonraki ilk boşluğa hemen bir ikili trabzan, ardından iki kez doluyorum ve bir alttaki trabzanların, üçlü trabzanın ortasındakini alıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hemen aynı yere tekrar ikili. Yani üçlü trabzan olacak. Bir tanesinin bacağını en alttaki üçlü trabzanın ortadaki bacağına dolayıp çekiyorum. Sonrasında yine ikili trabzan, bir zincir, tekrar köşeye geliyorum. İki zincir, üçlü trabzan, 3 tane ikili trabzan, yanlış ifade olmasın. Hemen sonrasında ikili trabzan, ipimi iki kere doluyorum. İlk yaptığım üçlü trabzanın orta bacağını 3, 4 kez de çekiyorum. Evet ve üçüncü trabzanımı da tamamlıyorum. Bakın şimdiden çok güzel bir şekil aldı. İpinize göre istediğinizi yapabilirsiniz. Bu motiflerle birleştirip hırka da yapabilirsiniz. Bardak altlığı yapabilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her şeyi bu modelle uygulayabilirsiniz. Zincirle bağlamıyorum burayı arkadaşlar. Burası çok önemli bence.
Bu şekilde yapılması. Bir kez de çektim ve buraya ne yapıyoruz? Trabzanın bacağının ilkini oluşturmak için 1 2 3 üçlü trabzan oluştu. Bağlantı yeri belli olmayacak bu şekilde. Hemen bir zincir çekiyorum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Kareler çoğalıyor. Yine aynı şekilde ilk boşluğa ikili, ardından iki kere doluyorum. 1 2 üçlü trabzanın ortadakine dolayarak 4 kez 2 3 4. Hemen yine ikili, bir zincir, sonrasındaki ikili trabzan, iki kere doladım. Hemen bir önceki, yani boşluğun hemen bir altındaki oluyor. 1 2 3. Bunu isterseniz 3 kez de çekebilirsiniz. Ben gerginlik olmasın diye böyle yapıyorum. 4 kez çektiğim zaman yani daha muntazam duruyor. Bir zincir, yine köşeyi oluşturuyorum. 1 2 1 2 3. Geldim yine ilk boşluğa, iki kere doladım. Bir tane trabzanımı yaptıktan sonra hemen alttakinin ortasından alıyorum. 1 2 3 4. İkili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan, iki kere doluyorum. Hemen alttakinin orta trabzanından alıyorum. 4. Bir zincir, köşe oluşturuyorum. 2 zincir, Üçlü trabzan, 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. İlk gelen boşluğa battım. Bir trabzan yaptım. İkinci trabzan için 2 tane doladım ve alttaki ortadan çıkarıp 4 kez de çekiyorum. Tekrar ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili, 2 kez doluyorum. Hemen alttaki trabzanın ortasındaki trabzandan 4 kez de çıkarıyorum. Tekrar ikili, 3'e tamamladım. Bir zincir, köşeye geldim. Hemen köşedekini 3 tane ikili trabzanla dolduruyorum. 2 zincir çekiyorum. Evet. Bir zincir çekiyorum. Hemen bu yanındaki boşluk. 2 kere ipi doluyorum. Bir alttakinin orta trabzanından hemen yanına bir ikili daha yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ikili trabzan, 2 kere doluyorum. Hemen alttakinin orta trabzandan evet, sonuncu ve yine geldim 2 üçlü. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen göstereyim. Bir kez doluyorum. Sonuncu, yani zincirle yaptığım trabzanın tepesine batıyorum. Burada ip bağlayacağım için bir kez çekiyorum. Hemen kullanacağım diğer koyu yeşilimi alıyorum. Buna bir zincir ve buradan bunu bağlıyorum. Buna geçiş yapıyorum. Açık rengimi çekip Evet. Şimdi bu ikisini hemen alıyorum. Zincirimi 3'e tamamlıyorum ve bunu arkada gizleyerek üçlü trabzan ve işte bunlar arkada saklanacak olan iplerim. Hemen bir zincir çekiyorum. Şimdi daha net anlayabilirsiniz üçüncü renkte. İki kere doluyorum. Hemen alttaki o trabzanın ortasından dolayıp 4 kere de çekiyorum. Evet, ip gelmemek istiyor. Evet, bunu böyle hemen ardından ikili trabzan, iki kere doluyorum. Bakın şimdi burada bir alttaki de bu boşluğun altındaki de daha öncekine dolanan. Ne yapıyoruz? Yine ortadan alıyoruz. Bu ortadaki bu çünkü. Hemen yanından ikili. Bir zincir. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Biraz sesimde sıkıntı var. Öksürüğümden dolayı. İki kere doluyorum. Şimdi boşluktan alıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet. Gördüğünüz gibi farklılıklar ortaya çıkıyor. Hemen yanına ikili trabzan. Renk geçişlerini ikili de yapabilirsiniz. Ben ikişer sırada bir gösteriyorum. Ama siz bunu 3, 4 daha uzun ya da her sırada da değiştirebilirsiniz. O da farklı duracaktır. Ben bu şekilde net anlaşılacağını düşündüğüm için şimdi bu köşeye hemen yine 2, İki kere doluyorum. Hemen altındakinin orta bacağından alıyorum. Trabzanlar bazen bacak olarak ifade ediyorum, anlıyorsunuzdur. Uzun olanlar zaten net. Bakın daha kolay gelir. Hemen tekrar boşluğa batıyorum. İki kez atıyorum. İki kere doluyorum. Hemen bu bacağa biraz dikkat gerekiyor. Bir anda dalgınlıkla diğer sıraya geçtim. Bir zincir, hemen yandaki boşluğa 2, 3, 4. Bir zincir. Evet. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1. Hemen alttaki trabzanın ortasındakinden 1, 2, 3, 4. Hemen bir trabzan daha. Bir zincirin ardından bir trabzan, iki kez doluyorum. Hemen bir altındaki ortadan 2, 3, 4 kez de çıkıyorum. Hemen yanına tekrar ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 2 kez çekiyorum. Bir trabzan, bir zincir, hemen yandaki boşluk, bir trabzan, iki kere doluyorum. Hemen altındaki trabzanın ortasından alıyorum. 4 kez de çekiyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Hemen yanına ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine köşe, son birleştirdiğim köşeye, başlangıç olan köşeye geldim. 2, 3.
Şimdi tekrar burasını hatırlatayım. İpimi atıyorum. Son battığım ilk başlangıç olan zincirle yaptığım trabzanın son tepesindeki boşluğuna batıyorum ve bir kez de çekiyorum. 1, 2, 3. Hemen üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum yandaki boşluğa. Evet, bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Daha uzun olmasın video. Anlaşıldığını düşünüyorum. Bu şekilde güzel, dilediğiniz gibi renklerle, farklı renklerle çok çok güzel duruyor. İstediğiniz projede kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız, bildirim ziline basarsanız bundan sonraki videolarım için çok büyük fayda sağlayacaktır. Teşekkür ederim. İyi günler.